Bu videoda not detay komponentini oluşturacağız. Not bilgisini orada göstereceğiz. Bunun için Components klasörüne yeni bir dosya ekliyorum. Adını da not detay olarak veriyorum. Not detay nokta C S R F C ile hemen oluşturalım. Burada not detay içerisinde notumuzun ayrıntısını, bilgilerini göstereceğiz. O yüzden bir not bilgisine ihtiyacımız var. Bunu da not props'uyla göndereceğiz. Evet, şuradaki div'in içerisine geliyorum. Class name diyorum. Not tire detay. Index C S S'e baktığımızda not detay class'ının oluşturulduğunu görüyoruz. Not detay class'ının içerisinde H dört ile başlığını yazacağım. O yüzden süslü parantezler içerisine geliyorum. Not nokta başlık diyorum. Altında bir P etiketi oluşturalım. Açıklamayı yazalım. Not nokta açıklama ve P etiketinin altına da yeni bir P etiketi açıyorum. Tarihini de göstermek istiyorum. O yüzden not nokta created at diyeceğim. Evet. Created at'i de yaptığımıza göre not detayı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bu not detayı çağırmamız lazım. Bunun için de home sayfasında import'unu yazalım. Import diyorum. Not detay from components'teki not detaydan. Burada yaptığımız map fonksiyonu içerisindeki P etiketini silelim ve direkt not detayı burada çağıralım. Not detayın öncelikle key olmalı. Döngü içerisinde çünkü. Key'ini de I D olarak belirleyeceğiz. Not nokta alt tire I D. İkinci olarak da not props olmalı. Map fonksiyonundaki notu direkt gönderdiğimizde notlarımız oluşmuş olacak. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü not, üçüncü not için açıklama ve tarih. Tarih tabi timestamp şeklinde oluştuğundan dolayı böyle görünüyor. İlerleyen videolarda bu tarihi formatlayacağız. Burada konsolda bir e, JSON'ı yazmıştık. Onu da silelim ve not detay sayfasında oluşturmuş olalım.